Hepinize selamlar kardeşlerim. Yepyeni bir serüvenle karşınızdayım. Uzun zamandır hani herkes olduğu gibi biz de Metin ikiye başladık ama bırakamadık. Çünkü Metin iki bırakılmaz, sadece ara verilir. Şöyle bir hesabım var. Ee, daha önceden kalan bir çar. Yani bıraktık, geri başladık. Öyle ufak tefek çarlardan biri. Daha yeni girdim. Otomatik av, işte e, premium dükkan, toplama falan, bunlardan biraz app çekip aldım. Özellikle şu. Mesela nerede o? Silah fişi. Şöyle güç on iki, bayılma beş. Beğendiğim bir keyfin olduğu için bırakmıyorum bunları. Şöyle bir maviş beri. Çok güzel e, H P ve şey veriyor canavar. Sonra şöyle bir kuşağımız vardı eskiden kalan. Bir tane çarım daha var. O da yetmiş beş level. E, ama bunda devam edeceğiz. Bunda biraz düşük levelde farm yapmak istiyorum. Zaten full farm olacak videolar. Çünkü para yok. Ufak ufak bulduğumuz her şeyi satacağız. Her şeyi sata sata e, itemlerimizi hani özellikle bu çarı öncelikle dizeceğiz. Böyle full olacak ya. Şeye kadar, simyaya kadar dizeceğiz. Ama zamanla. Biraz zaman lazım. Çabuk olmayacak. Ondan sonra sandık vardı. Sandık açtım. Şöyle bir yüzük çıktı. Zaten yirmi saate kaldı. Bu geçici bir şey. Sırlar yüzüğümüz var. Bir de şöyle ufacık tefecik bir e, bizim şey var. Sevimli bir petimiz var. App'le satılan. Şöyle etkinlikten düşenler var. Şunları zaten illaki değerlendireceğim. Şimdi metin keseceğiz. Siz bunların sadece son on beş yirmi saniyesini izleyeceksiniz. Ee, bir de Dolunay peşine düşeceğiz. Çünkü onları da yüksek ort çıkarsa yüksek fiyattan, düşük ortları da bir R M'den atıyorum pazara. Beceri kitabını ona attı. Biz devam edeceğiz. Ancak C H'yi değiştirip devam etmemiz lazım. Etkinlik olduğu için metin bulmak çok zor şu an. Az öncekinde de zaten hani bize K S attılar. K S attılar daha doğru söylemi diyelim. Şunu da çağıralım. Herkes bizim metnimize dalıyor ya. Büyülü bakır düştü. Bak beceri kitabı yine ona düştü. Gördünüz mü? Ama bu acaba kendisi mi saldırdı yoksa bu otomatikte mi? Şimdi anlarız. Otomatikte ise tekrardan beceri kitabını alacağım birazdan. İlk beceri kitabımız kutsama. Güzel. Zor ama bir tane daha bulduk. Şimdi bunu da kırdığımıza göre bakalım beceri kitabımız nerede? Burada. Bakıyoruz ne çıktı? Hızlı saldırı. Ya bunları da satıyorum düşük fiyatlardan. Kor Draconis çıkmadı. Etkinlik var çünkü Kor etkinliği, ondan dolayı metinleri de biraz az buluyoruz. Sizce Dolunay düşer mi? Hemen öğreneceğiz. Hala ilk günkü gibi seviniyorum Dolunay düştüğü zaman ya. Bak Vahşi Okçu'da Dolunay düşme ihtimali çok yüksek. Ama düşmedi tabii ki de. Bak Vahşi Deli item atar, iç item. O da atmadı. Bu bir şey atmıyor zaten. Bir metnin daha sonuna geldik. Attı mı bir şeyler? Şöyle bakıyoruz. Beceri kitabımızı aldık. Başka da kayda değer bir şey yok zaten. Bakalım o neymiş? Şifa. Metin için öyle bir zaman seçmişim ki tam etkinliğin ortasına denk geldik.
B K'mıza bakalım. Hava kılıcı. İşte şu mutluluğun resmidir. Bak kora falan atmadı ama şu mutluluğun resmidir. Bu bugünkü ikinci hava kılıcı bak. Şöyle koyalım. Şunu alalım. İki hava kılıcı yan yana. Süper. B K'mıza bakalım. Hafif adım. Bu hafif adımla şu hızlı saldırıyı hep hava kılıcıyla karıştırıyorum böyle isimden ya. Hop, bu da patladı. Kor Draconis yine düşmüyor galiba bana ya. Ne bu? Parmak darbesi satılır her türlü. yüz elli K'dan koy gitsin. Hadi ver babaya hava kılıcını bakalım. Yine kor yok. O unutkanlık düştü. O da güzel. Farklı bir şey. Bakalım verdi mi? Dehşet. Olmadı bu değil mi? Evet. Unutkanlık neymiş? Işık yıldızı ne ya? Aa, bu kurtun herhalde. Hadi oğlum. Bir hava kılıcı daha rica ediyorum senden. Hız taşı artı üç. Güzel. İş görür. B K'mızı alalım. Ejderha dönüşü. Yine boş. Devam. Şöyle bakalım. B K'mız düştü. Başka bir şey var mı? Yok. Baktık. Kutsama. Güzel güzel. İş görür. Her türlü. Gel kaçma gel. Gel buraya oğlum. Sen atarsın. Hadi. Bunlar sevmiyor beni. Hadi oğlum ver bir tane daha hava kılıcı. Bizim için en değerlisi o şu an. Kor yine yok değil mi? Bakalım. Yine kutsama. Kamuflaj mı? Ay, hangisi lan? Kamuflaj o zaman. Kutsama daha yeni düştü. Patla bakalım. Tamam. Aa evet. İlk korumuz ya ilk derken şu an videodaki ilk Kor Draconis'imiz düştü. Bugün kaç tane düşecek acaba? Bu iki oldu. Bakalım. Neymiş? Yırtma. Berbat. Şu güzelliğe bak. Bak şu güzelliğe bak. Önce kıskançlığı alacağım ama. Hadi oğlum. Hava kılıcı bu kez geldi. Kor düştü mü? Yine düşmedi bundan. Alalım. Neymiş? Şimşek atma. Hiçbir şey yaramaz. Şu an olayı gördünüz mü? Yanıma Metin attı hemen. Süper lan. Bundan da düşmedi kor. Bakalım B K'mıza. Karanlık taş. Hiç durmadan diğerine. Şansa bak, bugün şanssızım dedim ama kesin bundan kor çıkacak. Hadi bakalım bundan hava kılıcı düşecek mi? Kor düşmedi. Hava kılıcı lan gitmiyor mouse. Hah, şimşek çağırma. Çok güzel. Bir tane daha Kor Draconis alabilecek miyiz? Yine alamadık. Bakalım beceri kitabımız nerede? Alalım. Kılıcım vuruş. Şanssız. Günün üçüncü Draconis'i geliyor mu? Hop. Gelmiyor. Gelmiyor. Helal. B K'mızı alalım. Ver oğlum. Versene.
Lan. Kazana... Abi başkası mı da? Ben de diyorum niye alamıyorum? E, kim daldı? Ya şu yukarıdaki ya. Kesin şu yukarıdaki hileli buna daldı var ya. Aldık. Keşke almasaydık. Ne düşecek ne düşecek diye beklerken yine B K tek. Neymiş? Ejderha darbesi. Vay, çok kötü. <laughs> İşte bir görüntü daha. Ya bana mı denk geliyor? Bu kez siyah metinle başlayacağım şansa. Bakalım atacak mı? Artı sıfır artı dört zannettim ya. B K yok zannettim, vallahi korktum. Uçan tılsım ya, olmasa da iş olmaz. Bugünü bir korla daha kapattır hadi bize. Hadi yavrum. Hop. Yine mi ya? Ne attın? Hamle. E işte. Bu metni de keseceğim. Var ya vahşi uzman. Hah. Ondan kesmeye gideceğim. Bir tane dolunay düşüreceğim ve ona artı dokuza kadar gelecek mi? Ya da nereye kadar gelirse artı basacağız. Bakalım. Kor Draconis yine düşmedi. Ne düştü? Ruh vuruşu gayet iyi. Gayet iyi. Yolda giderken bir metin daha buldum. Metin görüp kesmemek asla. Hadi bu son metnimiz olsun. Şimdi gider ayak bir kor, bir tane de hava kılıcı. Hadi bakayım. Tamam. Umutlarımızı yine yerle bir etti. Hadi hava kılıcı. Ay, ruh vuruşu. Yok. Şimşek pençe. Şimşek pençesi ya. Tüh. Hemen ilk vahşi okçumuzu bulduk. Bununla başlayacağız. Düştüğü an bırakıyoruz. Dolu düştüğü an gideceğiz, artı basacağız. Düşmedi. Bizle beraber biri daha kesiyor. Onun için hızlı olmalıyız. Zaten çok az düşüyor. Ee, hemen halletmemiz lazım. Ver doluyu. Ver oğlum. Vermedi. Dal oğlum. Yaparsın. Hadi be. Şunun ikisini alacağım ama bunlardan düşenleri çok seviyorum ben. Ver bakalım bana bir doluyu. Şöyle bir helalleşelim seninle. Hadi. Vermedi. Ulan bir de site eldiveni var. Site eldiveni de olmasa hiç düşmeyeceksin o zaman sen. Ver ver ver. Yine kılıcı. Ver doluyu. Ver lan. Aa yine mi? Ama alacağım bunları. Ümitlerim yavaş yavaş tükenmiyor değil. Dedik büyülü bakır. Lan ölümcülle doldu lan burası. Şunların güzelliğine bak. Gelin oğlum. Gel gel küçük küçük küçük. Bak hava da bitti. Gelin. Heh. Biriniz atın lan. Hadi. Hadi yormayın beni daha fazla. Attın mı? Sen attın mı? Aa, G B'yi attı. Bunu artı basalım lan. Bakalım iki tane daha keseceğim. Atmazsa bunu artı basacağım. Sen aslansın, sen kaplansın. Hadi bakayım. Olmadı. Vur mu? Vur vur vur. Ölsene lan. Evet. Geyik boynuzu ya, biz gidelim. Artı basalım. Gerçi ilki geçiyordu zaten değil mi? Aynen. İkinci. Üçüncü zaten şeye kadar gitme imkanı yok. Şöyle biraz dolaşalım şuraya. Şöyle bir daha.
Allah Allah. Şöyle gelelim. Şöyle. Aa, püh. Ne kadar da şaşırdım. <laughs> Var mı iki tane bizde? Yokmuş. İki tane olsaydı deneyecektim. Ama bunları satacağım şimdi. Çünkü bunları harcayacak paramız yok. Şunları satalım. beş K bundan. dört bundan. beş de bundan. Tamamdır. Çok güzel. Bugünkü hasılatımız bu kadar. En değerlileri şu korlar. Hatta açalım. Açtık. İşte ejderha on ikisi. Açtık. Ejderha elmas. Tamam. Elmas da on iki. Ve şu ikisi. Hava kılıcı. Bunu sabah düşürdüm. Şunu da şimdi düşürdük. Süper. İyi kar. İyi kar. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Böyle bir başlangıç yapmış olduk. Yani eğlencesine takılacağız. Daha çok farm yapacağız. Kısa kısa. Yani öyle kendimizi zorlamayacağız. İleride belki daha da iyi şeyler yaparız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.